Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM marketlerde tuvalet kağıdı ve çocuk bezi fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim o zaman değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi 12'li BİM marketlerde tuvalet kağıdı parfümlü oluyor. Satış fiyatı şöyle gördüğünüz gibi 3 katlı oluyor. 88 TL. Şöyle bakalım başka daha neler var. Ako N var, tuvalet kağıdı diyor. Bu da 150 yaprak diyor. Bu da 12'li oluyor. Bu da 3 katlı oluyor. Bunun ise satış fiyatı 83 lira 75 kuruş. Şöyle ilerleyelim bakalım BİM marketlerde başka neler var. Şöyle Eco 16'lı rulo diyor. Bu da tuvalet kağıdı oluyor. Bunun ise satış fiyatı BİM marketlerde, bu da 2 katlıymış, 65 TL. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle tuvalet kağıdı var. Blue M diye 16'lı oluyor. Bunun ise satış fiyatı, bu da 2 katlı diyorlar, 79 lira 50 kuruş değerli takipçilerim. Bakalım başka bir marketlerde ne var? Şöyle gene Blue'nun Power Total diyor. Ondan sonracıma altılı diyor. Bu havlu oluyor. Bunun ise satış fiyatı 51 lira 25 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Akuen dev havlu var. Şöyle 300 yaprak diyor değerli takipçilerim. Bunun ise satış fiyatı 29 TL BİM marketlerde. Evet, şöyle ilerliyoruz. Şöyle servis peçeteler var. Blue'nun 200'lüsü 15 TL. Şöyle size bir ürünü göstereyim bir saniye. Şöyle Napkin diye bir ürün. Bloom diye. Şöyle Blue'nun peçetesi var yüzlü. Bunun ise satış fiyatı hemen bakıyorum. Bu da 18 lira 25 kuruştan indirime düşmüş 16 lira 50 kuruş değerli takipçilerim. Bakalım başka bir marketlerde şöyle bakın onlu mendil var. Cep mendil diye geçiyor. Bu da Blue mendil diyor markası. Bunun ise satış fiyatı, bu da indirimliymiş, 15 lira 25 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle bakalım başka ıslak mendillere geçtik. Şöyle ıslak mendil var Silep'in değerli takipçilerim, 50'li oluyor. Satış fiyatı 44 lira 75 kuruş. Şöyle bakalım, şöyle Family'in. Aynen Family'in ıslak havlu. Şöyle ambalajı da gayet çok güzel. Bunun ise satış fiyatı yüzlü oluyormuş. Bu da 25 TL, bilginiz olsun. Şöyle ilerliyoruz. Şöyle Jans aynen Jenny diye bir ıslak mendil. Will 60 çarpı 3 diyor. Bunun ise satış fiyatı 60'lı yani 48 lira 25 kuruş.
Şöyle pofu ıslak havlu diye geçiyor. Bunun da adeti yani öyle söyleyeyim. 50 7 lira 75 kuruş. İçinde 50 adet varmış. Şöyle 56'lı adet olan Agu Baby diye ondan sonra bir ıslak mendil var. Bu da 13 lira 50 kuruş. Şöyle ilerleyelim. Şöyle Inivavi'nin aynen üçlüsü ıslak havlu cep havlu diye geçiyor. Şöyle size göstereyim, 3 çarpı 15 diyor. Bunun ise satış fiyatı 9 lira 75 kuruş. Bu da 11 lira 25 kuruştan düşmüş. Şöyle çocuk bezlerine geçtik. Şöyle çocuk bezleri var değerli takipçilerim. Yeni doğan 40'lı diyor. 2-5 kilosu 61 lira. Şöyle Jem Film bebek bezleri var. Bu da mini boyları 110.75 TL. 2 numara çocuk bezi. Bu diğer çeşitleri de 110.75 TL çeşitlerinin, yani bütün fiyatları BİM marketlerde aynı. 44 lira 4 numara. 110 lira 75 kuruş diyorlar. Şöyle ilerleyelim. Şöyle Aga Ugu diye bir bez var. Bu da maxi boyları 32 adet varmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunların ise satış fiyatları değerli takipçilerim. Junior boyları 26'lısı 69 lira 50 kuruş. Maxi bebek bezi 32'lisi ise bu da 69 lira 50 kuruşmuş BİM marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz, sevgiyle esenle kalınız. Görüşmek üzere. Bay bay.